Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lütfen.
Bugün aha Elif Elif Tanniyer geldi.
Neredesiniz?
Bugün sizinle birlikte Color Blocks oynuyoruz. Yanında Elif Tanniyer var. Bir de Elif Ceylin var. Bu videoya like atıp abone olursanız çok seviniriz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Dünyanın en yavaş büyüyen kanalı.
Hı.
Doğru.
Hızlandırın be. Cidden diyorum bak. Heh, hangisini seçelim? Bunu. Yok bu.
Ee, ben ilk seçtim çünkü onda çok yükseğe zıpladığımız için ben onda hep kazanıyorum. O mu seçildi?
Olar.
Evet, bu seçildi. Mesela böyle zıplıyorsun. O uzakta ya, bak ben zıpladım mesela. Uzağa zıplayabiliyorum.
Arkadaşlar bu arada ses az geliyor olabilir. Çöküş.
Evet.
Evet arkadaşlar. Çünkü görüntülü konuşmadayız.
Evet.
Evet.
Normalde onlar bizim eve gelecekti ya da ben onlara gidecektim.
Evet.
Öyle video çekecek, çekseydik keşke.
Bu Color Block dört oldu.
Ya da üç.
Galiba dört.
Ha üç oldu aynen.
Dört oldu, üç mü oldu?
Aynen üç oldu.
Ya üç ya da dört. Bilinmiyor. Hadi ama başla.
Şu an siz öldünüz mü?
Ana.
Ben öldüm bu arada.
Arkadaşlar şu an oyundayız. Karakterim niye değişti diye sorarsanız oyun beni attı yani.
Arkadaşlar
Değil mi?
Evet.
aynen.
Evet.
Tamam, buna geldik.
Bir aksaklık yaşandı.
Bu arada like atıp abone olmadıysanız hemen yapın.
Evet.
Hemen yap.
Hemen.
Hiç beklemeyin.
Direkt.
Direkt.
Kim kazanacak sence?
Ee, kaç kişi var şu an? Bence Elif sen öldün mü?
Evet.
Bakayım bir. Şur, şurada bir kız var.
Al söyleyeyim.
Ay, e, sırtında ayıcık var. Adı şey ya. Ne, Naber diye bir adı var ya o.
Naber, naber lan moruk?
Bence de.
Hayır. Son anda.
Sen kazandın.
Ben kazandım. Ama hala buradayım.
Aynen işte kazandın ya, ortada dans ediyor.
Yuh. Cidden yuh. Nasıl kazandım ben? İşte kazanmayı beklemiyordum ha.
Kesin kesin.
Ya vallahi beklemiyordum.
Ay ortadakini seçsenize.
Hayır, o çok zor.
Hayır onda benim taktiğim var, hep kazanıyorum. Ay, onu öyle...
Zıplayarak
<gasps>
Blue tamam.
Ya ekranı elliyormuşum, düştüm.
Kim kazanacak sizce arkadaşlar?
Naber, naber
Bence benim önümde duran bir adam var ya hani böyle Alex adı. Bence o.
Bence Naber kazanacak. Naber'e hala güveniyorum.
Ne haber lan moruk? Hayırdır lan?
Gerçekten öyle adı yalnız. Naber lan moruk adı.
Ay ben düştüm.
Ben de düştüm.
Yıldızın arasından düştüm.
Alex kazandı.
Üf.
Evet, bu erkek değil bu arada, kız.
Elifciğim bu arada sen şom ağzını açmasan mı?
Neden?
Bir o kazandı diyorum, başkası kazanıyor.
<laughs> Evet. Naber lan moruk nerede? Onu seviyorum.
Biri ilk baştakini seçin ya.
<laughs>
Bak ben arkadaşlar bence ilk baştaki gelecek.
Benim orada taktiğim var yalnız. Yenerim.
Ne dersiniz? Yok.
Yenerim. O gelmedi.
Yok.
Ama bak o çıksın. Ama o geldi.
Grey grey. Hop.
O gelseydi ben yenerdim.
Geldik. O gelmiş ki.
Bir şey değil. Ya taktiğimi çaldı kız.
Dark blue geldik.
Taktiğim var, bana bakmayın. Bakın o sarı saçlı kıza bakmayın. Ya herkes taktiğimi kullanmaya başladı.
Ben senin taktiğini kullanmıyorum. Yürüyorum ben.
Hayır bak, bak herkes zıplamaya başladı.
Ben zıplamıyorum ama.
Benim taktiğim zıplama.
Bılı pembe, bılı pembe.
Benim taktiğim zıplamak da. Zıplamayı. <laughs>
Brown. İyiymiş bro.
Brown deyince aklıma Brown geliyor.
Şu moruk. Ne haber lan?
Ne haber lan bu?
Aa! Direkt üstündeymişiz ya.
Bu arada adına baksana, adı da ne haber lan bu?
Ne haber lan? Moruk.
Gerçekten.
E gerçekten Elif kızın yanına git bak.
Hayır ya, öldüm arkadaşlar. Uf.
Ben ölmedim, hayattayım.
on iki. on iki yalnız. Sonunda on iki de var.
Arkadaşlar yoruma bunu yazın. beş yüz doksan iki çarpı yirmi beş kaç eder?
Öldüm.
Onun cevabını yoruma yazın, tamam mı arkadaşlar?
Ya. Allah'ım yarabbim, onu mu düşünecekler bir saat? Kaç demiştim, bulayım ben hemen.
Arkadaşlar o sorunun cevabını bulana kalp atacağım yorumlarda.
Senin yorumların açık mı?
Açık.
Açık. Ne haber lan moruk?
Bir kere bir kere Elif Ceylin şey yazmış. Lan! Aradan düştüm.
Bunun orası yok ki, nasıl düştü?
Ben de aradan düştüm.
Ben bir dakika, iki kişi kaldık.
Moruk öldün mü moruk?
Çünkü mor yoktu.
Ne haber lan?
Yo vardı.
Ama oyun hile yapıyor. Direkt bizi arada başlatıyor.
Ben de aradan düştüm. Ara, aradan nasıl düşüyorsunuz diye baktım.
Arkadaşlar. Ne haber lan moruk, gitsene on iki. Ne haber lan moruk, gitsene on iki. on iki nokta on iki eşittir bölü artı iki yüz doksan iki bölü on beş.
Ne diyorsun aslında?
Kendi kendime soru sordum.
Ortadakini seç. Bu arada Elif ya.
iki yüz doksan iki bölü iki bölü iki bin bölü iki yüz doksan iki
Bu ne?
Wings.
Şey olduk şu an. Wings tutuşunca el.
Elle elle.
bölü beş yüz doksan iki artı iki yüz doksan iki. Bu, bu sorunun cevabını bulan var mı Allah aşkına?
Diyorum.
Bu arada böyle yüz doksan iki öyle şeyler diyemezsin çünkü e, üç basamaklı bir sayı üç basamaklı bir sayı bölemez.
Yok herhalde. E zaten yirmi beş mi ne diyorum? iki yüz doksan iki çarpı yirmi beş bölü on beş on beş dedim ama.
Hayır, iki yüz elli, iki yüz elli bölü diyorsun. Hayır.
İyi.
Neyse sen anlama. Aa, kazandım.
Anladım.
Bakın.
Win winners winner is altı yüz seksen yedi elf elf elf.
Ya kazanan işte. Kazanan demek.
Elf ne yapıyorsun elf? Elf Ceylin, Elf Ceylin.
Benim gerçek adım aslında altı yüz seksen yedi Elif'ti. Hesabımı işte tabletime yeniden yükledim, o yüzden hesap adım değişti.
Arkadaşlar bu arada birkaç gün önce Roblox çökmüştü.
Yok, çökmemiş.
Biliyorum işte oyuna giriliyor ama geri bir şey oluyordu.
Kesin Hayır o değil, şey olmuş. Yayınlar kapanmış galiba, öyle bir şey.
Yo.
Ben düştüm. Onu söyleyeyim, ben düştüm.
Ya bunu hiç sevmiyorum ben.
Ben çok seviyorum.
Ya bunu düz hani böyle düz karesi var ya, o daha güzel oluyor.
Evet. Bunda araya gene e, çiçekli ve yıldızlıdaki gibi düşebiliyorsun.
Ha evet bak bu, ben bunda sıkışıyordum hep.
Hı, yellow, yellow.
Yellow.
<laughs> Light green tamam.
Yellow.
Light redmiş.
Elif eski karakterin aynısı şu anda benim yanımda duruyor ve ondan şu anda iki tane var.
Green değil. Red. Direkt üstündeymişiz red'in. Kim kazanacak sence?
Ya ben düştüm. Bilmiyorum ki. Sen kazanabilirsin.
Hayır. Tamam, son anda.
Bilmiyorum. Sen veya Naber'len Moruk kazanacak gibi geliyor bana. Evet ben öldüm. İkinizden birisi.
Ne?
Ne haber?
No winner mı?
Ay, birisi, ya birisi kazanmamış işte. İkiniz de aynı anda düşmüşsünüz.
Biliyorum. İkimiz de nasıl aynı anda düşebiliyoruz? Onu aklım almıyor.
Senin İngilizcen yok mu?
Yok ama var.
Ya <laughs> doğru düzgün oku şimdi. Şey seçin, ortadaki, ortadaki çok güzel, onu seçin.
Yok aman var.
Ben baştakini seçtim.
Ya.
Ben de sondakini seçtim.
Herkes farklı seçmiş yalnız. Ne seçildi? Ay öf ya, bunu hiç sevmiyorum.
Ben de.
Çünkü hilemi çözdüler artık.
Ben yürüyorum. Böyle ben be böyle ben be. Hadi be.
Bunu ben de, bunu ben de, uzmanı ben de.
<laughs> Aa direkt üstündeymişiz. Oradan mı geliyor bir defa?
Değişiyor bunların dereceleri.
La C, D, C neydi? Derecesiz çocuk. Yok.
Hı hı.
Manken adı. Manken. Derecesiz manken. Vallahi diyorum manken. Manken. La bu defa orada mısın? Biz çıkışa doğru gidiyoruz, onu söyleyeyim.
Çıkış.
Hadi kim kazanacak acaba? Aa, çok şanslıyız biz. Direkt üstündeyiz ya.
Aa! Aynen. Elif sende durma yoksa öldün mü kız?
Direkt üstünde oluyoruz bir şeyin biz.
Aynen.
Brown.
Aa bak bu sefer üstünde değiliz.
Ama üç tur üstünde olduk. Black, black, black. Oo!
Nasıl ölmedin?
Yürüdüm işte.
Aa öldüm işte.
Kim kazandı?
Sen.
<laughs> Yine ben kazandım, yine ben kazandım. İyi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz bir keresinde Görkemgil'le oyna- oynamıştık.
Allah.
Öbür videolardan biliyordunuz zaten. Ben Görkem'le
Ölü olmama rağmen yürü, yürüyorum ha. Uy.
Ben bir keresinde Görkem'le oynamıştım. Tam yirmi sekiz tur arda arda ben kazanmıştım.
Arkadaşlar.
Ben bir yerden sonra konuşmadan çıkmıştım.
Ve Görkem...
Tövbe bismillah.
Evet, çünkü çok fazla sinir krizi geçirdim.
Tamam da burada boşluklar oluşuyor ya, su nasıl gitmiyor? Akıl var, mantık var değil mi?
Tamam, günün, günün sorusu.
Su nasıl gitmiyor? Gitmiyor. Buradan.
Şu an yüzüyorum.
Çünkü oyun icabı.
Arkadaşlar bunu da yoruma yazın. Söyledi.
Aynen.
En başta söylediğim sorunun da cevabını yaz- yazarsanız. Öldüm.
Ama
Yüze yüze öldüm yalnız ben. Arkadaşlarımız da görmüştür. Kızların yanında çıktım.
şu an üç kişi kaldık. Bir şey değil mi? Şu an üç kişi kaldık. Elif, ben, bir de bir tane kız.
Ve ben gittim.
Tek tek kaldık.
Ay.
Tek tek deyince hep ben. Ben level yirmi oldum.
Arkadaşlar şu an kim kazanacak acaba?
Ya kesin ben kazanmayacağım. Çünkü böyle şeylerde hep karşı taraf kazanır.
Bence de.
Elif bu arada senin altındaydı o renk.
Pembe yok. Al işte ben dedim size.
Arkadaşlar artık videoyu bitirelim bence.
Bir tur daha oynayalım.
Bence de.
Tamam.
Arkadaşlar.
Tamam, son bir tur.
Hayır yok tamam bu kadar bitirelim artık.
Neyse bugünlük bu kadar.
Çünkü arkama...
Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.